Şahin. Ne haber?
Ha? İyi ya Çatatoy sen?
İyi, ne yapayım?
İyi. Şey diyeceğim ha. Kader var ya Kader. Evde, bizim evde oturuyorlar.
Hadi ya.
Vallahi.
İyi. Bana ne abi? Nerede oturursa otur.
Gitsene eve ya.
Neye gideceğim ya?
Personel gitsene evde.
Yok niye gideceğim biz arkadaşız.
Evde diyorum anlasana Çatatoy.
Arkadaşız oğlum biz.
Nasıl arkadaşsın ya?
Ara... Evet.
Nasıl?
Tamam.
Nasıl? Tamam, tamam arkadaş. O zaman şey ya kahveye gidelim böyle oturalım bir çay falan içeriz ha ne dersin? Daha güzel olur bence.
Ya giderdik de benim e, eve uğramam lazım. Ufak bir işim var. Ne gülüyorsun? Gülme. Oğlum gülme. Bak aramızda bir şey yok. Bak Kur'an musaf çarp. Beni bak aa bir bana şey yaptırıyorsun.
Kaç, kaç, kaç ya kaç.
Ne oluyor Şahin?
Ya bu Çatatoy var ya çok komik çocuk ya. Ben buna ne zaman Kader'le böyle sevgilisiniz sen onu seviyorsun falan desem diyor ki yok yok diyor biz, biz arkadaşız ya biz arkadaşız falan diyor. <laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz daha iyi arkadaşız. Yemin ediyorum onlardan. <laughs> Ya senin çok güzel gözlerin var ya. Daha önce bunu birisi söyledi mi sana?
Ne oluyor be ya?
Yok bir şey babacığım. Ne olsun ki?
Vallahi bilmiyorum artık hani orasına. Bir gün böyle kuşlaştık ne vuracaklar o öten konuşan kirpi kuşunu.
Konuşan kirpi kuşunu mu? Ya öyle bir kuş var mı ya Erol Taş Baba Sami? Bunun yani şey varsa ana vatanı nere?
Aha buna şimdi ana vatanı göstereceğim ben sana. Ana vatanı.
Ya babacığım ayakkabına yazık ya.
Buna! Konuşan kirpi!
Ay maşallah, vallahi bak kağıt gibi açtı. O yufka yufka gibi böyle incecik oldu, kağıt gibi oldu.
On parmağında on marifet maşallah. Vallahi ben bunca yıllık ev kadınıyım daha bu kadar güzel açamadım.
Maşallah. Bak.
Kız Rukiye abla sen bir de kaderi dikiş nakışta gör.
Bak.
Estağfurullah Nurten abla. Ben sizin elinize su dökebilir miyim hiç?
Ay, ay Allah'ım bir de mütevazı. Ay bir de mütevazı. <laughs> Maşallah.
Vallahi canım da acayip mantı istedi ha.
Ha, akşam yersin artık kaderin mantısını.
Ay. Güldencim sen bitiremedin mi hala? Üç diş sarımsak soy, soyamadın hala değil mi o sarımsağı?
Şimdi eziyorum. Hazır, hazır Rukiye anne.
Ay tamam hadi bakalım. Hadi.
Sarımsak mı? Of, sarımsaklı yoğurt da var. Vallahi acayip acıktım ya. Şu kıymalardan çiğ çiğ yesem olmaz mı ya? Çok acıktım.
Olmaz, olmaz Çağatay'cığım. O, o, kurt olur midende. Allah korusun olmaz.
Zaten orucum.
Ay küçükken de yapardım bu ay, kıymaları böyle. Şöyle dedim ki kurt olur midende. Ay kurt ne yapacak benim mideme diyordu. Olur mu dedim. Şey yapar, seni mideni, mideni yer bitirir dedim.
Çok acıktım yani.
Ay kuzum benim az kaldı. Kader çok güzel. Yapıyor ya yemekleri. Ay maşallah. Oldu mu o sarımsak? Oldu mu? Bitti mi?
Bitti, buyurun.
Ha.